Merhaba arkadaşlar. Çanakkale Bigalı Mehmet Çavuş yağlı güreşleriyle beraberiz. Piyasa güreşlerine göre gayet renkli dakikalar izleyeceğiz. Gayet iyi şeyler de olmuş. Yani beklentimin biraz bir tık üzerinde değil. Güzel, böyle çok fazla göremeyeceğimiz şeyler yaşanmış. Başlayalım hep beraber değerlendirmemize. Her zamanki gibi bayrak töreniyle başlamış. Bunu bazen ilk iki, birinci turla iki, ikinci tur arasında da yapıyorlar. Ali Gürbüz, ya bütün önemli isimler burada bu arada.
Ama gözümde Ali Gürbüz'ün mücadelesi.
kırk dört baş pehlivan katılmış. kırk beş sanırım, kırk beş evet.
Evet, Ali Gürbüz de işte içi bulduktan sonra
Pardon, kırk üç baş pehlivan katıldı. Ali Gürbüz Turan Balaban'ı rahat geçiyor paça kazıktan ilk turlar.
O yazdırıyor. İşte
Hızlı seri yenişler.
yenişiyle değerli
Piyasa güreşi olduğu için de çok fazla bildiğiniz üzere pehlivanlar kasmıyor zaten.
Ahmet'in Mahdum
Bununla ilgili de değerlendirmelerimiz olacak.
Ali Gökçen.
Sol altta İsmail Balaban galip geldi. Orada
Hatırlatalım. Bu arada Şahali Kurtul
ya burada bir şey oldu. Vermediler güreşi. Niye anlamadım.
İsmail Balaban. Mustafa Doğan Özkaya mücadelesi.
Sanırım vermediler orada. Evet, vermediler.
Yeniş geldi Orhan Okulu.
Sol üstte Orhanokulu Gökhan Arıcı'ya güzel bir keçi dikmesine yapmış. Tam olarak olmamış ama keçi dikmesine yakın bir oyun olmuş. İsmail Balaban devamında da Ünal Karaman'ı mağlup ediyor. Ama ilk pozisyonda neden vermediklerini anlamadım gerçekten. Orada bir mola falan işareti yaptı.
Fatih Atlı yere indi attı.
Yine Fatih Atlı Ahmet Kavakçı
Antalya Manavgat.
mücadelesi var.
Evet, Mustafa Doğan Özkaya burada düdük çaldı. Bakalım burada Yusufcanzeybek.
Bakın burada çok önemli. Yusufcanzeybek
Güzel yerleştirmiş ki ön paçada Mustafa Doğan Özkaya'nın
Elmalı'da, Elmalı'da mıydı? Evet, Elmalı'daydı sanırım.
kendi oyunu
Enes Doğan'a mağlup olduğu şekilde
açılınca da hakem bunu Ahmet'in bir yüzü.
aynı şekilde şeye mağlup oldu bu sefer.
Evet, Fatih orada bir uzattı ama tabii ki geçersiz.
Mustafa Doğan Özkaya'ya mağlup oldu.
Hakem hocam
Aynı oyun. Aynı Mustafa Doğan Özkaya da Enes Doğan gibi bir herhalde izlemiştir.
izi geliyor.
Aynı şekilde mağlup etti.
İsmail Yanatma bizim
Çünkü Yusufcanzeybek oyunu çok fazla uygulamaya başlamıştı.
Tabii
Bir açığını buldular demek ki.
İnşallah Ahmet
Fatih Atlı burada bir künde attı.
hakem çaldı ama
Ama öncesinde oyun durmuştu. Güreş durmuştu.
devam edelim. Yalçın İncil demiştik. Mustafa Batu, Osman Aynur.
Mustafa Arslan,
<laughs>
Özkaya, Hasan Zeybek, Hasan Cengiz.
Hakem burada kaldırmaya çalışıyor Fatih Atlı'yla şeyi, Ahmet Kavakçı'yı.
Hakeme gidiyor. Şimdi çok enteresan. Sertleşti.
Ahmet Kavakçı da biraz sinirlenmiş. Biraz da olayın tiyatral kısmı da var. Ben eminim onda.
Bu görüntüleri
Baş altında yenen baş
Biraz canı yandı ama burada Fatih Atlı <laughs> böyle bir yeniş olsaydı da çok efsane olurdu herhalde.
çayırı hakem düdüğü çalıyor.
Hakem zaten şu an
<laughs> Ahmet Kavakçı'nın kolu kazık, şey iç, iç kazıkta muhtemelen.
Asla bırakmak istemiyor Ahmet.
Ahmet bırakmıyor.
Kasnakta.
Evet şu anda.
Bakın evet iç kazıktaymış. Dönünce zaten döndü.
Güreşlerindeyiz ve bu pozisyona dikkat edin. Kürşat'ın Serkan Sertürk mücadelesinde sınırlı alana kadar
Ya burada artık saha dışına çıkmış. Hakem burada yenişi verdi. Çok ilginç.
burada hakem çok yakın sırtını yere değdi.
Ya artık
Yoluna devam ediyor.
sahanın dışına çıkmış. Seyircilerin kucağında yeniş bitecek neredeyse ama yeniş bitti.
Burada
Menderes Saltık burada bir kas kanadı yapıyor. Galip geliyor.
şimdi kündeyi atıyor ama
Ama Fatih Atlı bu sefer ikinci günde yatıp Ahmet Kavakçı'yı mağlup ediyor.
Fatih Atlı kündeyi ve ayakta alkış alıyor.
Ahmet Kavakçı her gittiği yere renk katıyor. Biraz seyirciyi coşturma hamleleri falan yapıyor.
Kırkpınar ambulansını bugün aratmıyor.
Bayağı da başarılı oluyor. İnsanları güldürüyor, neşelendiriyor.
Neler verdin anlatım kabinimize Tek Dünya T V ekranlarına değer.
Tadı tuzu biberi ya. Ahmet Kavakçı lazım.
Siz öncelikle Biga'mıza hoş geldiniz. Ee, görüyorsunuz bugün Biga Er Meydanı'nda gerçekten
Fatih Atlı da güzel bir künde atmış ya.
sağımız, seyir gibi bir Biga'nın gösterebiliyorsunuz. Yani bir ekibiz biz, bir aile gibiyiz. İşte belediye
Bu da Orhanokulu'nun attığı keçi dikmesine yakın bir ürün.
Saltbek, Ünal abi.
İkinci turdayız. Ne kaldı? yirmi iki yirmi, yirmi üç baş pehlivan kaldı.
Değerli güreş. İşte bu pozisyon, dikkat edin. Çeviriyor burada Fatih ama açıldı mı tam olarak
Burada o yenişi verdiler.
açı var.
Evet, burada Yalçın Öncül Fatih Atlı mücadelesinde yenişi verdiler.
Sistemi var. Bir kez daha ağır çekimde şöyle slow motion dediğimiz.
Yalçın Öncül bacağı güzel dalmış.
Tersi buluyor.
Ters bacağı da bulmuş butlayıp. Evet, bence de açılmış çünkü sol eli bayağı geride. İlk düştüğü anda açılık.
Şimdi
Doğru bir karar gibi duruyor.
var var.
Sağ altta da yine yağlı güreşin bayağı bir tiyatral kısmı diyelim.
Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün müthiş bir mücadele.
Ya insanlar şey sanıyor olabilir ya, bunlar birbirini yiyor falan filan gibi düşünebilir. Ali, işte Ertuğrul Dağ, Dağdeviren kafasına vuruyor vesaire vesaire. Bayağı bir boks yapıyor gibiler yani.
Ve şimdi Orhanokulu
Ama olay biraz e, tiyatral kısımda, eğlencesindeler diye düşünüyorum.
ve Orhan, Kürşat, Şevki,
Biraz sonra göreceğiz zaten.
Orhanokulu Kürşat Korkmaz'ı mağlup ediyor. Ya Orhan Okulu'nun bilekleri çok sağlam ya. Şu paçayı falan tutuşu. Tamam, Kürşat fazla
Ön paçada Orhan
direnmemiş belki ama o paçayı çok sağlam tutuyor yani.
iyi yakaladı. Çünkü e,
Orhan Okulu'nun en büyük özelliği.
karşı karşıya doksan derece adam.
Sağ altta bakın Ertuğrul Dağdeviren Hasan Cengiz mücadelesi.
Bakalım. Bir yeniş daha geliyor.
Devam ediyorlar tiyatral kısmına.
Evet, sanki orada
Ya bu benim görüşüm.
Şimdi ısrarı var dikkat edersen.
Ali Gürbüz'ün arkada da e, Serhat Gökmen Kılçık'la rakibini mağlup ediyor.
Severler. Göçlere göçlere kütleyi
Serhat Gökmen Menderes Sanki karşısında. Evet.
Çok inanmayarak atmış zaten rakibi.
Menderes'in çabası boşa çıkıyor burada. Buray.
Mustafa Batu da Ali Gürbüz'ü mağlup ediyor burada.
Zaten Ali Gürbüz Evet.
Ali Gürbüz de çok da kazanmaya niyetli bir
Bakın çok severler. Mustafa
ya da devam etmeye niyeti yokmuş gibi bir
son derece paça kazı
paça kazık denemiş. Bilmiyorum yani çok
dengesini kaybeder kaybetmez de burada Ali
ya o pozisyonda çok rahat kurtulabilirdi.
çok rahat açıldı.
Evet, evet. Burada da kolunu da koymuş zaten.
Bir pozisyon var. Seyir.
Ya o pozisyona düşmeyebilirdi.
Haydi bakalım. Ertuğrul Dağdeviren dikkat edin şimdi.
<laughs> İşte <laughs> günün en güzel olayı diyebiliriz.
Gidiyor Hasan Cengiz.
<laughs> Böyle bir yeniş gördünüz mü?
Böyle bir şey yok. Yani yani
<laughs>
yani böyle bir yeniş yok.
Hasan Cengiz burada mağlup olmuş ya.
Değerli güreş severler.
Var mıdır bunun bir örneği ya? Bunu böyle, böyle arşivlemek lazım. O yönden bak. Tamam, güzel, eğlendirici. Bak başarılı olmuşlar yani gerçekten.
Arayışını
Belki tarihe not düşecek bir yeniş olmuş ya. <laughs> Ertuğrul Dağdeviren de sağlam yani. Vurmuş. Hasan Cengiz'i bayağı bir havalandırmış.
devam ediyor.
Nedim Gürel'e geçiyor bu turda da gerçekten. Yusufcan Zeybek'ten sonra şimdi Mustafa Doğan Özkaya üçüncü sıra ismini yazdırdı. İsmail Balaban evet burada Cengiz'i de bulmuş usta.
Ters paçayı çok rahat buldu İsmail.
Evet orada.
İsmailbalaban Ali Gökçen'i paçakazıktan mağlup ediyor.
Bir kez daha bakıyoruz. Burada Nedim
Bakayım.
ama Kılçık galip geliyor.
Mustafa Doğan Özkaya mı? Evet, Mustafa Doğan Özkaya Nedim Gürel'i mağlup ediyor.
Şah Ali yani oyunu arayan, yenişi arayan ama
Ya şimdi Hüseyin Gümüşalan da Şahali Kurt'u mağlup ediyor. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Yorum bile yapmaya gerek yok. Yani buna yorum bile yapmayacağım yani. Siz görü-, görünen köy uzakta değildir yani.
Hakan Bahadır Bahçelievler
<laughs> Smackdown. İbrahim Türkiş'e selam olsun buradan. Smackdown. Adamın haklılığını ortaya çıkarıyor pehlivanlar.
kaybediyorlar.
Sağ olsunlar.
Bahçeli Evler
Belediye Başkanı Doktor
Orada Hasan Zeybek de galip geldi. Bu Fatih Atlı'nın pozisyonu.
Kılıcı
Yalçın Ucu. Yalçın Ucu'yu çok beğeniyorum. Hani belli bir kapasitesi, kapasitesi var ama her güreşinde de böyle mücadele etmeye çalışıyor çocuk. Helal olsun. Kendini gösterme çabasında.
Ya Bahçeli Evler'den hemen
<laughs> Ya ben buna çok güldüm. <laughs> Hasan, Hasan Cengiz'in yenilişi çok güzel ya. Üçüncü turdayız. Burada e, atlayanlar var güreşmeden.
ama aslanlar gibi Aslan karşısında
yirmi üç, on bir, on iki baş pehlivan kalacak bundan sonra. Pardon, on iki baş pehlivan kaldı.
severler.
dört çift güreşiyor sanırım burada, evet. Hüseyin Gümüşalan Orhanokulu'yu rahat geçiyor.
Evet.
Evet, burada çok kolay olmuş Mustafa için gerçekten.
Harika çeviriyor. Harika çevirmiş.
Ya Mustafa Doğan da
Burada bir yerleştirdi.
Evet.
Mustafa Doğan Özkaya diyecektim.
Acayip korkuyor.
Mustafa Batu da Enes Doğan'ı mağlup ediyor burada.
İlginç.
Paça Kazık'tan rahat bir galibiyet almış.
Kadar götürüyor. Tabii burada oturak kündesi her zaman.
Serhat Gökmen hayatında
Şimdi Ertuğrul Dağdeviren
Ertuğrul Dağdeviren'e kaç tane öyle künde attın diye sorarlar adama. Ben soruyorum yani.
yenmeyi başarıyor. Hasan Zeybek iki güzel.
Çok rahat gençler. Osman Aynur da <laughs> burada ben ilk izlediğimde Hasan Zeybek nasıl olur künde atmış Osman Aynur'a demiştim ama bir önceki pozisyonda zaten açık düşüp devamında devam ediyor.
Mustafa
Şu an maç bitti ama künde yatıyor. Bunları yapmamaları lazım aslında. Yani ben laçkalaştırıyorlar. Bu ayarsız bir laçkalaştırma bence. Hoş değil yani.
Cemal Cumhur da
Bak mesela Ertuğrul'la Hasan Cengiz'inki mesela her zaman değil de arada bir yapılıp böyle eğlenceli hale getirebilir. Güzel bak.
Çangalı'da
Fatih Atlı'yla Mustafa şey Ahmet Kavakçı çok iyi beceriyor.
bir bak bir kez daha bakılıyor.
Ya burada
Hakem devam diyor bu pozisyona.
Hamza Köseoğlu çok iyi bir budadı ama açık düşüremedi. Başarısız oldu. Yani Hüseyin Gümüşalan da yenilmeye çok niyetli diyelim. Devamında da aynı benzer pozisyonda mağlup oluyor.
Hamza'nın elini kaldırmakta bir tereddüt Hüseyin'i değil.
Bence niyetli yani. Yani çok böyle kazanmaya gelmiyor. Yani öyle bir niyet belli yani. Hani bacağı veriyor vesaire.
İsmail dikkat edin, karar değiştirince
Yani devam etmek istemem, istememesin başka bir vücut dili yani.
Mustafa ya Mustafa için sürpriz değil, kolay oluyor İsmail Balaban karşısında.
Burada da ya İsmailbalaban çok
Evet.
Antalya'da Ertuğrul Dağdeviren
rahat kaybetti diyebiliriz ama orada Mustafa Doğan Özkaya bacağı çok güzel çekmiş. Orada en azından güzel bir oyun var.
Evet, güreş okulunda çok
Ertuğrul Dağdeviren Mustafa Batu'ya bir güzel bir kas kanadıyla galip geliyor.
Öyle bir
Bu değil de bir sonraki kas kanadı daha güzel Ertuğrul Dağdeviren'in.
şimdi Yalçın Öncü şöyle bir
Bu da puanlamaya kalan mücadele.
Yalçın
Yalçın Öncül Osman Aynur mücadelesi.
bu pozisyondan kurtulabilir.
Ya
Son derece tecrübeli bir baş pehlivan ama Yalçın Öncül baskısını devam ettiriyor. Osman
puanlamaya kalan tek mücadele. Belki bugünün tek mücadelesi bile olabilir puanlamaya giden.
kardeşini kaybetmek mutlaka
Ama Osman Aynur ne kadar dirense de Yalçın Öncül galip gelmeyi başardı.
diyor.
Helal olsun ikisine de çok hakkını verdiler yani güreşin.
Derece keyifli bir
O son otuz kırk saniyede
kırk elli saniyelik bir mücadele seyrettik ve Yalçın Öncül
çok iyi mücadele verdiler.
orada hakikaten tam çene üzerinde
Evet, şurada hakem
mutlaka hakimiyet var. üç noktadan fazlası var.
Sanırım şurada aldı, evet. Hakem kaldırdı zaten elini.
Mustafa Didi
Yarı finaldeyiz. Çeyrek final bitti. Hamza Köseoğlu, Mustafa Doğan Özkaya, Yalçın Öncül, Ertuğrul Dağdeviren. Hamza Köseoğlu'nu izleyin sahada. İnanılmaz bir yeniş yaptı yani. Çok güzel.
severler.
Hamza Köseoğlu'nu her zaman beğeniyorum zaten. Karışık güreşinden falan. Böyle bazen saçma sapan yenilse de abi çok güzel bir çangal vurmuş ya Mustafa'dan.
Çangalı vuruyor. Değerli güreş severler.
Uf, çok iyi vurmuş ya.
Mustafa
Ya bileğe falan da değil, direkt neredeyse diz, dize yakın noktaya vurmuş baksana.
açıklama
Ayağı böyle öne gitmiş.
şimdi artık
Suat Özkaya'nın.
yani e,
Çok iyi galibiyet. Helal olsun diyoruz Hamza Köseoğlu. Hamza Köseoğlu bak bu yenişte misyonunu bitirdi.
Çangal
Aldığı para kat bakat helal olsun yani gerçekten.
gündüz erken
Seyirci açısından da hakkını verdi. Ya Ertuğrul Dağdeviren'de ya normalde kas kanatlar böyle çok basit böyle şey gelir ama burada gayet güzel olması gerektiği gibi bir kas kanadı.
harika bir kanadı.
Çünkü orada Yalçın Öncül bacağı yapışarak zaten kas kanadını ayarladı. Öncesinde de böyle Ertuğrul Dağdeviren bayağı şaşırtma yapıyor. Geriye gidiyor, kafaya basıyor, öne geliyor falan. En sonunda da bacağı yakaladığı anda basıyor kas kanadına. Çünkü bacağı tutması demek orada kas kanadına bayağı bir yol açması demek. Oradan bacağı kaldırıp ayağa kalkmayı istedi Yalçın Öncül ama başarılı olamadı. Kas kanadı iyiydi. Ertuğrul Dağdeviren de burada
Ama orada işte dengeyi
iyi yakalamış. Burada Hamza Köseoğlu'nun hatası ya bu kadar kalın pehlivana yani öyle yan başlar falan vurma şansın çok zayıf. Orada kasnaktan girip yüklenip sol eliyle budamayı yapıyor ve galip geliyor Ertuğrul Dağdeviren.
Kürsü bu, bugünün gerçekten hak edenleri diyebiliriz. Mücadele edenleri. Ya ben bugün Ertuğrul Dağdeviren Hasan Cengiz mücadelesi, bir de Hasan e, Mustafa Hamza Köseoğlu'nun o Çangal'la galibiyeti. İkisi çok böyle güzelmiş. Özellikle <laughs> Ertuğrul Hasan Cengiz mücadelesi belki ilk defa böyle bir yeniş olmuş olabilir yani, bilmiyorum. İlk defa olmuş olabilir. Daha önce hiç rastlamadık. Böyle hani biraz işin geyiğindeyken, geyiğindeyken belki tarihe not düşecek bir galibiyet almış Ertuğrul Dağdeviren. Hani o işin makarasında böyle seyirciye tiyatral kısmını oynarken bir yerden sonra bu galibiyette yani tarihe geçecek bir galibiyet olmuş. Ben çok beğendim. İlk defa da gördüm yani. Bu yaptıkları harekette çok fazla gördüm. Ahmet Kavakçı yapıyordu. İşte Fatih Atlı'yla falan. Fatih Atlı bak çok ilginç değil mi? Fatih Atlı, Ahmet Kavakçı mesela. İkisi denk geldi mi genelde bu olayları çok yapıyorlar mesela. Özellikle piyasa güreşlerinde. Sonra Ertuğrul Dağdeviren, Hasan Cengiz. Bak dikkat edin, ikisi denk geldi mi onlar da çok yapıyor böyle. Ya bazen oluyor böyle şeyler. Eğlenceli. Bak tadında bıraktıkları sürece eğlenceli, güzel. Seyirciye yönelik oynamaları güzel. Görsel açıdan güzel görüntüler çıkıyor vesaire. Bak mesela şu Ertuğrul Dağdeviren'in Hasan Cengiz mücadelesi. Görün internette deli gibi dolaşacak. Güzel bak, eğlenceli, güzel bir şey çıkmış. Yani tam hedefleri isteyerek yapsalar yapamazlar belki. Gerçekten güzel olmuş. Ee, yani popüler popülaritesi açısından çok önemli. Çok güzel bir şey olmuş. Yani bir faydaları olmuş gerçekten. Bu kısmı çok iyi. Lakin böyle bazen laçkalaştırma oluyor. Onlar da çok hoş olmuyor. Yarın da güreşler var. Pazar günü de var. Özellikle şeyi çok merak ediyorum. Pazar günü İstanbul Ulugazi yağlı güreşleri var. O İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği. O biraz iyi oluyor gibi. Bakalım orada biraz daha iyi güreşler göreceğiz diye düşünüyorum. Bu güreşlerde çok yani ortalama bir güreşten biraz bir tık iyi olmuş. İyi olmuş yani. Ben beğendim. Güzel şeyler ortaya çıkmış. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ya da edin ya. Çok önemli değil. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.